Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, İspanya Barcelona'da Renault bayisindeki gezimde yeni makyajlı Austral'i inceledim sizler için. Aracın yan görünümünde hiçbir değişiklik yok. Ön ızgara ve ön far grubu değişmiş sadece. Burada yandan baktığımızda sadece jantların değiştiğini görüyoruz. Arka kısma geldiğimizde ise sadece stopların ve logonun değiştiğini görüyoruz. Dediğim gibi yan tarafta sadece jantlar değişti. Lastik ölçüleri de aynı. iki yüz otuz beş kırk beş yirmi ebatında lastik jant kombinasyonu mevcut hala araçta. Burada içine geçtiğimizde aynı makyaj öncesi Austral'le aynı iç tasarım bizi karşılıyor. Sadece koltuklar değişmiş. Koltukların biraz yanal destekleri farklı. Ama iç kısım aynı. Herhangi bir değişiklik yok. Direksiyon, kadran, ekran, vites kolu vesaire iç kısımda aynı. Burada kamera görüyoruz. Profil tanıyor yüzden. Burada arabayı çalıştırmaya çalışıyorum ama çalıştıramıyorum. Biraz ısrarcı davrandım. İç kısımda herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Araba, arabada şu an cam tavan yok. Araç bir iki full hibrit modeliydi. Showroom'daki araç. Dediğim gibi makyajda sadece ön kısımda panjur ve far grubu değişiyor. Arka kısımda da sadece arka stoplar ve logo değişiyor. Yan kısımda da sadece jantları da görüyoruz. Ee, makyajlı Austral'de camların çift cam olduğu ve yalıtımlı geleceği söylendi. Bu arada Türkiye bir üç mild hibrit olarak da seçeneği geleceği söylendi İspanya'daki showroom'da. Arka kısımda genişlik vesaire her şey aynı. Burada bagajı açıyoruz.
Türkiye'ye kaç paraya gelecek acaba, onu merak ediyorum. iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde geleceği söylendi. Tam olarak net bir bilgi değil tabii ki de. Tekrardan bir önden gösteriyorum ve kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.